Ben bunları bu solmuş çarkla alırsam 10 numara olacak. Evet, ilk çevirme 9 elmas. Hemen 9 elmasa çevirelim. Yani burada.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir haftanın ardından yeni bir videoya merhaba. Geçen hafta video yoktu. Elmas da yoktu gerçi. Onun yani bir sürü etkinlik geldi, hepsinden şey yaptık yani yok olduk. Ben de video atmadım çünkü neden, boş bir video atacağım ama hiç video atmam daha iyi yani, öyle diye şey yaptım. Bugün AUG Siber Kelle Avcısı gelmiş. Bu desen çok güzeldi, otomata gelmişti. Ama alamamıştık o zaman. Şimdi de solmuş şarkı gelmiş. Bu ifade 3 kez geldi bak. 3 kez geldi. Buz duvar gelmişti. Bu da yüklemeyle gelmişti. Evet tamam. Şimdi ben bunları bu solmuş çarkla alırsam 10 numara olacak. Evet, ilk çevirme 9 elmas. Hemen 9 elmasa çevirelim. Yani buradaki arkadaşlar bunu çevirse her türlü karlı oluyor. Çünkü yani her şey değerli buradaki. Evet, buradan pas bize verdi. 19 çeviriyoruz.
Aga. Bizi kandırıyor aga.
Aga ayıp oluyor.
Ayıp oluyor.
<laughs> Hadi AUG'u ver gideyim hadi.
49'da çıkacak. Hadi bırak bırak.
AUG'u. Bak öyle dedin çıkmayacak ha. Bak senin ben.
Yani.
Evet, 99'a kaydık. Dikkat et de bize kaymasın. Hadi lan AUG'u ver gideceğim.
Aga.
Abi zaten her şey değerli burada da. AUG'u ver gideceğim zaten.
Pet verecek.
Pet verirse abi yapma bunu ya. AUG'u son da verme ya. Hadi. Abi senden.
Vermedi.
Evet yok arkadaşlar.
Nasıl?
AUG'u alırız her türlü ama Elit Pass gelmiş. Elit Pass bak, Elit Pass gelmiş, o kadar onu bile çeviremiyoruz yani. Şimdi buradan Elit Pass'ı alacağım. Buradan mı alacağım?
İkisinde ne var?
Evet, 175'e Elit Pass alıyorum buradan. Eyvallah eyvallah. Başka ne alabiliriz? Başka bir şey alamayız. Kanunsuza gelelim arkadaşlar. Kanunsuz.
Ben size
Elit Pass'ı aldık. Elit Pass gelmedi. Niye? Ha, geldi tamam. Şimdi bir de ne alacağım? Kanunsuz alacağım. Kanunsuz nerede? Şuradaydı herhalde.
bitti süresi.
Süresi bitmedi lan.
Ya oradan gir ya. Direkt şeylerden gir. Etkinliklerden.
Ya bir dokunma lale. Dur. Yeni karakter paket. Etkinliklerden giriyordum değil mi lan?
Ya.
Abi oyun yok artık. Oyunu unuttum. Video yüklemedim geçen hafta. Kimse demedi öldüm mü kaldım mı diye. Bu mu kardeşlik? Onu çeviriyorum. Sahneyi geç yaptım. Vermedi. Allah seni ne yapsın? Vermiyor la.
Haha.
Bir tane daha çevireceğim.
Özel ya.
Allah cidden bunun belasını vermiş. Bir dakika.
Sen verme.
Cidden bu kanunsuzun ben ta 7 sülalesine kayacağım ama ha. Yeter lan.
Aranan suçlu.
Aranan suçlu canersiz. Anan anan. Aranan suçlu anan. Tamam.
<laughs>
Canım kardeşim benim. Elmas ustasına gelelim. Ya abi bu kanunsuz niye vermiyor?
Aa.
1000 elmas harcamışız burada. Lan kapı çaldı.
Aç kapıyı Aras Kargo.
FBI'ye bastı, dur. Evet arkadaşlar, videomuzun amacına geri döndük. AUG'u çevireceğiz. Son kez. Onda da gidip arabayı vermezse ben de tokum zaten. Evet 500 kaldı 500'e. Ya senin ananı ifadeyi veriyor ya. Lan oğlum ben bunu çevirmedim lan. Bunu da çevirek. Durun arkadaşlar. Sanki bu ondan farklı da. Hadi lan bir tane 19 daha basayım. Ya abi. Lan o kadar yavaşladın, çıksana. Aa. Abi bak. O kadar yavaşlıyor ki çıkacak oluyor ya. Lan bu nasıl bir oyundur ya? Yaptığına bak abi ya. AUG Siber Kelle Avcısı çıkar mı? İfadeyi verse. İfade bende var, verme lütfen. Silah ver, gideceğim hadi. Ya abi ifadeyi verecek değil mi? İfadeyi veriyor değil mi? Ya bir dakika ya, bu kanunsuz niye vermedi? Kanunsuz nerede bir dakika? Abi ben hangi... Ulan oğlum. <laughs> Kanunsuz vermedi. Kanunsuzu alamadım. Kanunsuz niye vermedi?
Verdi mi?
Hayır.
Niye? Nasıl vermedi?
Vermiyor ya. Dur bir. 19 basayım. Bak senin ben 7 sularını artık ver şu kanunsuzu ya. Kanunsuzu vermiyor ha.
Niye?
Vallahi vermiyor. Neyse.
Basmayacağım.
Siber kal bunu al basayım mı? İfade mi çıkar sence?
İfade. Bir dakika dur hesaplayayım. Buradan başlarsa dur dön.
Buradan başlarsa ifade çıkıyor.
Dön. Dön.
Eğer dın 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 dın
Dön. Basma ya yanlış. Ama buradan başlarsa dön. Dön. Dön.
ifade.
Dön. Evet. Çıkmadı. Tamam bu şu 200 elmas kalanına da getir kalansız bas. Allah rızası için çıkarsa çıksın. Çıkmazsa çıkmaz.
Elmasa bak dayı.
Buna gelen Ahmet. <laughs> Ağır gibi.
Ya lanet gitsin ya, neyse.
Ağır gibi.
Bana ne abi ya? Bana ne ya? Bana ne ya? Bir haftadır video atmamışım. Bana ne ya? Allah Allah.
2000 elmas.
Aç ya. Ne ya?
Aranan suçlu Caner'siniz.
Aranan suçlu şimdi ha. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. Başka da bir şey yapmayın. Bana ne. Bay bay.